Efendim Söz Milletin programı başlıyor. Ben İrfan Çalışkan. Programımızın bu bölümündeki konusu hızlı, kolay para kazanma isteği. Vatandaşlar ya da dünyada fark etmez hangi milletten olursa olsun. İnsanlar neden kolay para kazanıp hızlıca zengin olmak istiyorlar? Bu soruyu bugün vatandaşlarımızla konuşacağız. Bakalım neler söyleyecekler. Daha fazla bekletmeden hemen bu sorunun cevabına geçelim. İnsanlar neden kolay para kazanma yolunu seçiyor ya da bunu hayal ediyor? Niye?
Ya geçim çok zor artık. Geçim zor olduğu, zor, zor olduğu için de insanlar kolay para kazanmaya yönlendiriyor. Ya Ponzi sistemi bir otuz senedir Türkiye'de vardı. Ondan öncesinde bankerler vardı. Ya banker olayı patladıktan sonra Ponzi'ye geçildi. Ya bire üç verme, bire dört verme, bire iki verme gibi olaylara geçildi. E son dönemde de işte Ankaralıyız biz. Kazan'da bir fabrika var. İsmini ver.
Evet, şimdi oraya geleceğim. Oraya geleceğim. Mesela biz telefon uygulamalarından özellikle e, o açıdan söyleyeyim. İşte Çiftlik Bank vardı. İşte süt et üretiyor diye milleti dolandırdı gitti. Sonra yakalandı. Geldi Tosuncuk. Namı diğer. Şu anda hapishanede. Bir taraftan da bu olaylar daha hukuki süreci devam ederken şimdi de işte Ankara'da sen de az önce ifade ettin. Bir deterjan pazarı konusu çıktı. Doğru mu?
Doğru.
kırk bin, elli bin mağdurdan bahsediliyor. Bir girdi polis içeriye, sözde fabrika denen yerlere deterjan olduğu belli olmayan saçma sapan sıvılar buldu. Yani üretim bile yapılmamış. E şimdi bu netice itibariyle bir kolay para kazanma ama kolay para kazanırken de insanları mağdur etme. Ya şimdi biz milletimiz de biraz da kendine yapıyor yani, doğru değil mi? E biz bunu yaşadık.
Doğru, doğru.
Bir daha niye?
Ya şimdi şöyle bir şey, aslında bu uygulamalara giren insanlar sonucunu biliyorlar. Yani diyorlar ki bu iş patlayacak, bile bile giriyorlar. Umarım ben de patlamaz diye bekliyorlar. E, çok önceden giren insanlar bu Ponzi sistemine gerçekten çok iyi paralar kazanıyorlar. Ama daha sonradan tabii kırk bin, elli bin, yüz bine varınca olay, e, matematiksel olarak bir sistem var zaten. O parayı veren insan karşılığını veremiyor artık.
Balon şişip patlıyor.
Balon şişiyor, patlıyor. E, son zamanlarda girenler, para almamış insanlar patladı. Olan onlar oldu. Yoksa ondan öncesinde giren insanlar çok çok iyi paralar kazandı ve ben bir şahitim bunlara.
Şimdi o yüzden emin adımlarla gitmek lazım değil. Bir tane arkadaşımız vardı.
Evet.
Dedi ki kolay para kazanmak istiyorum ben. Kolay parayı da seviyorum dedi. Bir şey diyemedim.
Yani ya beda, bedava peynir fare kapanında olur ya.
Ama
Bu para, para kazanmak bedava çok zor.
bedava peynir fare kapanında olur. Şimdi para kazanmak bu ülkemizde kolay bir iş değil. Bunu biliyoruz.
Zor zor. Her yerde zor.
Zor.
Her yerde zor.
Her yerde zor. Her sektörde zor. Ama önemli olan biz kazancımızı, yani nasibimizi, rızkımızı kazanırken helal yollardan, kimsenin canını yakmadan, emin adımlarla yavaş yavaş Kazanarak hayatımızı idame ettirmeye çalışacak.
Ya şimdi şöyle, evet.
Mesela bugün işte biz gazeteciler, basın mensupları. Yani şimdi bizim bir lafımız vardır bir, öyle mi?
Ben de basın, ben de basın mensubuyum. Evet.
Bizim bir abimiz vardı gazeteci, bu o sözü söylerdi. Gazeteciler first class gözükür ama five class yaşar diye. Ama bugün bazı gazeteciler de var ki adam yıllarca emek vermiş, emin adımlarla gelmiş gelmiş gelmiş, belli bir yaşam standartı var artık. Bu her sektör için geçerli.
Her sektörde var.
Ya bunun böyle olması gerekmez mi para kazanırken?
Ya kesinlikle öyle olması gerekir ama şimdi e, basın işi çok farklı bir şey olduğu için, çok önemli bir şey olduğu için e,
Ben kendi sektörümü bildiğim için or- örnek verdim. Sen ne iş yapıyorsun?
ben ben de basın sektöründeyim. Ayrıca savunma sanayisinde çalışıyorum. Yani para kazanmak gerçekten zor. Bir o kadar da kolay aslında. O dengeyi sağladıktan sonra para da kazanılabilir.
Para da kazanılabilir. Önemli olan helal kazanabilmek parayı.
Helal kazanmak, kimsenin canını acıt, acıtmadan kazanmak, kimsenin hakkına girmemek lazım.
Kimsenin canını yakmadan. Ya boşuna e, beyhude hayallere kapılmamak lazım. Kolay para kazanacağız.
Tabii tabii.
üç yatırıp on, on yatırıp yirmi, öyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey, öyle bir şey yok. Yani öyle bir şey e, alırsın, e, sonrasında patlarsın.
Bir yerde bir şey olur.
Patlarsın. Aldığın para da zaten ya, helal bir para olmadığı için senden çıkar yani.
Ee, rahat bir yaşam için. Ee, ama rahatlık bence o değil. Rahatlık
Kolay para kazanarak mı rahat yaşamayı planlıyor? Bir, bir, bir söz vardır. Haramda huzur ararsan huzur sana haram olur.
e, amenna, amenna.
Yani nasıl olacak?
Allah'a tevekkül edeceğiz ilk önce. İlk önce Allah'ı bulacağız. Allah'ı unutmayacağız. Verdiğine şükür edeceğiz.
Ya mesela bugün hatırlıyor musun işte biz çiftlik bank meselesi vardı. İnsanlar üç yatırdılar, beş kazandılar filan.
Hatırlıyorum tabii, illaki.
İşte son zamanlarda Ankara'da yine bir konu gündeme geldi.
Ama ben Ankaralı değilim. İlk önce onu belirteyim ben.
Fark etmiyor aslında. Ankara olma konunun olayı aynı.
Yani ben Ankaralı değilim. Ama e, işte
Bir deterjan pazarı konusu çıktı. kırk bin mağdur var. Aynı benzeri.
eyvallah, eyvallah. Ya şimdi şimdi insan tabii akıllanmadık.
Yani niye böyle? Akıllanmadık mı bir türlü?
Niye? Allah'ın verdiği rızka ilk önce tevekkül edeceğiz.
Kabul, kabullenmiyoruz değil mi?
Kabulleneceğiz. İlk önce kabulleneceğiz. Ondan sonra şükretmesini bileceğiz. Ee, zenginliğin ilk önce sıhhat ve sağlıkta olduğunu bilmemiz lazım. İlk önce e, sağ, şey zenginlik bence sağlıkta, sıhhatte, huzurda. İnsanlar bunları unutmuş. Bu kavramları bitirmiş zaten kendi benliğinde. Zenginliği zannediyor ki parayla. Dünyanın her tarafı senin olsa, sıhhatin yerinde değilse, başın ağrıyorsa, dişin ağrıyorsa trilyonlar senin olsun. Ne olacak da?
Nasıl diyeyim ki yani herkes kolay yoldan parayı buluyor. Ama
Ne, neden yani hem kolay hem zaten bunun bir de Manevi tarafı da var.
Var da yani herkesin yapabileceği bir şey yok. Ne diyeyim yani, diyecek bir şeyim yok şu anda.
Kolay para mı bulmak lazım diyorsun?
Kolay para kimse bulamaz. Hırsızlık ve yolsuzluk yaparak kolay para bulunur. Alın teriyle kimse kolay paraya ulaşamaz.
Peki alın teri dediniz abi. Bunu bir açar mısınız?
Alın teri nasıl açayım? kırk beş yaşındayım. yirmi üç senedir burada çalışıyorum. Genç yirmi üç senedir burada çalışıyorum.
Gençlik Parkı'nda.
Babam çalışıyor ve halen bir evimiz var. Düşünün, sadece bir evimiz var. Başka da bir şey yok.
Çalıp çırpsaydık diyorsun.
Oo, daha neler ne? Bize belki bizim on tane dairemiz olurdu, arabamız olurdu. Bak çalan çırpanların e, hepsinin altında milyon dolarlık arabaları.
Ya bir de biz bir de biz milletimiz ne yazık ki ders de çıkartamıyoruz. Bak şimdi hatırladın mı, bir çiftlik bank vakası vardı.
Ders hiçbir şekilde çıkmaz. Evet.
Şimdi bir de Ankara'da ne oldu? Deterjan pazarı, sabun.
Sabun, sabun Sarayköy'de.
<laughs> Ya evet evet.
Sarayköy'de çok burada arkadaşlar kolay para kazanmak derdinden oraya çok parasını kaptıran var. yüz bin lira, iki yüz bin lira, üç yüz bin lira. Bak şu otobüslerin çoğunda şoförler çok kolay para kazanma derdinden çok parasını kaybetti. Bu sefer de batıyorlar.
Ya işte onu diyorum. Helal alın teriyle, sabırla yapılmış işler inşallah hayırla sonuçlanacak.
Her zaman hayırla sonuçlanır ama yolsuzluklara milletimiz habire arsızlık, hırsızlıkla, yolsuzlukla bu şekilde para kazanma derdi.
Niye böyle oldu? Sence sebebi nedir?
Batı'nın, Batı'nın, Batı'nın derdi yani. Başka bir şeyin derdi değil yani.
Lüks, lükse düşkünlük mü?
Lüks, yaşam. Şu anda mazot yirmi üç lira, yirmi dört lira. Fakir insanı gösterin, herkesin altında trafikte araba. Gidemiyoruz.
İbn Haldun'un bir sözü vardır, biliyor musun abi?
Bilmiyorum.
İnsanlar açlık zamanında onları açlıkları değil de alışmış oldukları tokluk öldürür diye.
Doğrudur. Diyecek şey.
Aslında çok güzel bir söz değil mi?
Çok güzel bir şey. Yani İbn Haldun'un veya öyle şeylerin, yazarların, büyük insanların üzerine söz söylenmez de. İşte çoğu insan artık kolay parayı bir türlü buluyor. Arsızlık, hırsızlıktan, yolsuzluktan buluyorlar yani. Alın teriyle kimse şu anda bir yere varamıyor. Varamadığı için ya kredi çekiyor, ya dolandırıyor, ya borç para alıyor. İnsan ailesini bile dolandırıyor.
Yani çalışmak zor geliyor. Ee, onun için hemen işin kolayına kaçıyorlar.
Niye böyle oluyor? Nedir, nefs mi yani sadece?
Ya tabii ki nefis e, yani eğitimden kaynaklanıyor bence. Eğitim e, eskinin e, eğitim olmadığı için, eskinin e, daha şu e, İslami bir eğitim olmadığı için e, nefis ön plana çıkıyor. Daha kolay para kazanma, daha e, emek harcamadan, e, yorulmadan para kazanma e, şey oluyor, hevesi oluyor diyeyim.
Eyvallah abi. Sence bunun çözümü nedir?
Yine eğitim tabii.
Eğitime bağlıyorsun. Eyvallah. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Din.
Din gitgide zayıflıyor bana göre. Yani Allah korkusu yok, peygamber şeyi yok. Yani e, ne diyor e, Peygamber Efendimiz? Veda hutbesinde ey insanlar diyor. Mümin kime denir? Müslüman kime denir? Ve diyor ki en sonunda da veda hutbesinde ben diyor size iki şey bırakıyorum diyor. İki şey bırakıyorum diyor. Birisi Kur'an-ı Kerim, birisi de e, benim sünnetim diyor. Size iki şey bırakıyorum diyor. Buna sımsıkı sarılın diyor. Bak bize emanet ettiği şeye biz sahip çıkabiliyoruz mu? Bak iki şey diyor bıraktım diyor. Ya şimdi e, birisi Kur'an-ı Kerim diyor, birisi de benim sünnetim diyor. Bıraktım diyor yani size. Gelsin de nereden gelirse gelsin. Sünnetimiş, şeymiş, şonumuş, bunumuş. Ee, yani helalımış, harammış öyle bir bir şey yok yani.
Para gelsin ne diyorsun?
Tabii canım sen de şu anda parayı ver hangi dine diyorsan o da o dine şey yapar yani. Şu anda benim gördüğüm şey yani öyle e, şey yok yani. Hangi Hristiyanlık mı, Katolik mi artık ne? Ya böyle bir bir şey olmaz yani. Allah Teala yaratacak bir bir şeyi başını boş bırakacak. Böyle bir bir şey yok yani. Yarattığı bir bir şeyi boş bırakır mı? He, şimdi diyelim ki uçak uçak nedir? Uçağı herkes alabilir mi? Pahalı bir şey yani herkes alamaz. Yani cennet de öyle bir şey yani cennet öyle ucuz bir, bir şey değil ki yani herkes alsın. Cehennem bedava. Yani e, yakıtını buradan insanlar e,
Tamamlayacak. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Ağzına sağlık.
Ya yerine göre helaldir, yerine göre değildir. O yaptığın işe bağlı. Bir iş yaparsın, ondan mesela piyasada umduğundan bir anda talep gelir, ondan çok para kazanırsın.
O kolay kara, para kazanmak değildir ki. Siz dediğiniz şey belli bir yıl, belli bir zaman, belli bir süre ayırmışsınızdır.
Ha. Hı.
Yıllardır o işi yapıyorsunuzdur.
Tamam.
Birden piyasa bir değişir, sizin işleriniz güzelleşir. O bir şey değil ki. O, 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 ha, o kolay para kazanmak değil ki.
Mesela bir savaş çıkar, elindekiler kıymetlenir. Mesela bir gecede dolar, yani bir haftada iki haftada on sekiz lira yapıp bir gecede on bir liraya düşürürsen, bunu da sen bu işin içindeysen senin için bu kolay para kazanmaktır. Ama vat-, sıradan vatandaşsan sen mesela dolar aldın on sekizden, sabah baktın ki on bire düşmüş. O olmuyor. Tabii ki kolay para kazanmak mutlaka onun bir şeyi vardır yani. Kötü tarafı vardır.
Kolay para, kolay para kazanmak, hızlı zengin olmak kesinlikle ve kesinlikle abi
Ha? Evet. Ha?
Alın teriyle, zaman harcanarak, emek verilerek kazanmış para değildir. Dünyanın neresine gidersen git bu böyledir.
Şimdi genel olarak o dediğin doğru. Genel olarak doğru ama bazen de istisnalar olabilir. Ama genel olarak senin dediğin doğru. Yani kolay para kazanılıyorsa, yani kolay zaten yapılıyorsa herkes yapar demek bunu. Herkes de yapamadığına göre demek ki kolay.
Demek ki başka bir şey yapılıyor.
Hah tamam, öyle bir şeydi.
Vallahi.
Abi günümüzde şu şekil, ben zengin olayım da gerisi mühim değil diyor. Zengin olayım işte çevrem mühim değil diyor. Adam zengin oluyor, araba alıyor. Arabasına binen çevresine hava atıyor. Adam zengin olayım kimseye minnet eylemem diye uğraşıyor yani.
Ya şey mi diyorsun, bir sosyoekonomik üstünlük sağlamaya mı çalışıyor diyorsun?
Yani yani tabii ki adam ha şu da var, kolay para kazanıyorsa o para da helal değildir yani.
Şu anki ekonomik şartlardan dolayı insanlar kolay yoldan para kazanmak ister.
Ama bu şu an dönemsel bir şey mi?
Ee, dönemsel değil bu, eskiden de böyleydi.
İnsanlık tarihi var oldukça var olan bir şey.
Var olduğunca insanların e, açgözlülüğü tabii doymayız. E, bir an önce zengin olup bir an önce her istediğimizi elde etmek için daha çabuk zengin olmak isteriz. Yani hem de bir de şu anki ekonomik şartlardan dolayı da e, bir an önce en- zengin olmak isteriz. E, onun haricinde şimdi e, doğru dürüst çalıştığın zaman şöyle bakarsanız kim dürüst çalışsa çalışsın e, alın teriyle kazanılan para hiçbir zaman bir anda zengin olamazsın. İlla ki bir zenginliğin içinde yalan, dolan, bir, bir hainlik mutlaka vardır yani benim, benim için bu.
Fazla söz, yalansız, fazla mal haramsız olmaz diyorsun yani.
Aynen katılıyorum. Aynen öyle. Yani e, fazla malı bulan insanda mutlaka bir şey vardır. Ya babası zengindir, ya kaçak işi vardır. Ya muhakkak mutlaka bir yerden bir yer bir şey vardır. Bir bakın bakalım alın teriyle kazanan insanlar, inşaatta çalışanlar, ardiyelerde çalışanlar.
Ben birisini tanıyorum. Çevremde var birisi.
Bir bakın alın teriyle kazanan insanın zengin olan var mı? Yok.
Alın teriyle uzun yıllar emek vermiş sitelerde bir abim var benim.
Evet.
Bu adam, bu adam şöyle söyleyeyim sana. Patronunun, patronunun çocukken sitelerde, ya bahsettiğim yetmiş sekizli yıllar belki seksenli yıllar, o öyle söyleyeyim.
Evet.
Sitelerde çalışırken patronunun artık kalan melemenini yemiş bir adam.
Tamam.
Ama bu adam şu anda Allah'a şükürler olsun durumu çok iyi.
Durumu çok iyi. Ha, şimdi
Yani atölyesi var. Durumu iyi bırak, fabrika niteliğinde atölyesi var.
ona da şöyle söyleyeyim. Cenab-ı Allah ona sabrettiği için bir de ödül vermiş. Ee, sabretmiş, biriktirmiş. Hainliğe şuna buna bulaşmamış. O, o da Cenab-ı Allah'ın bir şeyi. Ama gerçek söylüyorum, bir anda zengin olan insan alın teriyle zengin olan değildir.
Çok zor. O yüzden emek, sabır, en son tevekkül.
Çok zor. Emek, çalış, sabır, aa, dürüstlük çok önemli yani.
Zaten Allah onun... Eyvallah.
Bunun haricinde diğerleri hep yalandır.
Eyvallah abi, sağ olsun. Sağ ol.
Rica ederim.
Efendim Söz Milletin programının bu bölümünün de sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.